Merhaba arkadaşlar, mikro işlemciler dersimizin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde de yine bir takım temel kavramları sizlere anlatacağım. Şimdi bilgisayarlar tasarlanırken iki temel mimari yaklaşım bulunmaktadır. Birisi komut kümesi yani programsal mimari, diğeri ise donanımsal mimari dediğimiz HESA yaklaşımı. Burada donanım ve yazılım arasında dikkat ederseniz şu şekilde arada komut kümesi bulunmakta. Dolayısıyla sizin donanımınız yani sınırlı kaynaklarınız nedir bunlar? Giriş çıkıştır, hafıza kapasitesidir, işlemci gücüdür. Buna benzer donanımsal kaynaklar. Bunların üzerinde bir takım yazılımları koşturuyoruz. İşte bir kelime işlem yazılımcısı, oyun yazılımcısı, grafik programı veya buna benzer bir takım bilgisayarlardaki yazılımlardır. Bakın bu üst düzey yazılımların alttaki donanımla çalışabilmesi için ve donanımın kaynaklarını, sınırlı kaynaklarını verimli kullanabilmesi için aracı olan nedir? Komut kümesidir. Dolayısıyla ne kadar güçlü bir komut kümesi tasarlayabilirsek yazılımla donanım arasında o kadar uyumluluğu sağlayabiliriz. Burada iki temel yaklaşım var. Birincisi ISA yaklaşımı, programsal yaklaşımdır. Burada amaç şudur. Bize lazım olan komutlara göre donanımı tasarlamak. Yani önce başlangıçta komutlarımızı koyuyoruz. İşte şu kadar giriş, şu kadar aritmetiksel işlem, mantıksal işlem komutları bize lazım. Buna göre bir donanım tasarlanıyor ve bu donanımda başta ortaya konulan komut kümesine uygun donanımlar yerleştiriliyor. Burada komut kümesinin verimliliğine esas alınır. Donanımın verimli çalışmasından ziyade komut kümesinin verimli çalışması esas alınır. Bu tür komut kümelerine CISC yani karmaşık komut kümesine sahip bilgisayarlar türlerinde görebiliyoruz. Diğer yaklaşım ise donanımsal yaklaşım, HSA yaklaşımdır. Burada verimli bir donanım tasarlanır. Bu donanımın üzerinde çalışacak komutlar belirlenir. Yani önce donanım tasarlanır, donanımın verimli olmasına dikkat edilir. Bu donanımın çalıştırabileceği komutlar sonrasında belirlenir. Bu donanımsal yaklaşımın ortaya koymuş olduğu komut kümesi türüne ise RISC yani azaltılmış komut kümeli mimarili mikro işlemciler denilmekte. ISA yaklaşımda çok fazla komut bulunur. HSA yaklaşımda ise az sayıda ve güçlü komutlar bulunur.
Evet, şimdi mikro işlemci ve mikro denetleyici kavramına bakalım. Mikro işlemci dediğimiz içerisinde bir takım sayısal devre elemanlarının bulunduğu ve verilen bir komut dizisini ardışıl olarak işleyebilen elemandır. Bakın, mikro işlemciyi sayısal devre elemanlarından ayıran en önemli özellik, sayısal devre elemanları verilen bir elektronik sinyale göre çıktı üretiyordu. Ama mikro işlemcide ise bir komutu bu sayısal devre elemanları üzerinde çalıştırabiliyoruz. Yani komutla çalışabiliyor. Elektronik sinyalden ziyade bir komutla çalıştırabildiğimiz sayısal devre elemanlarından oluşan yapıya mikro işlemci deniliyor. Tabii mikro işlemcinin kendi başına çalışması mümkün değil. Bunun dış dünya ile bağlantısını sağlayan bir giriş çıkış birimine ihtiyaç vardır. Yine çalıştıracağı komutları tutması gereken bir hafızaya ihtiyaç vardır. İşte en temel eleman olan işlemci, giriş çıkış birimi ve hafızanın bir araya getirilmiş halini ise mikro denetleyici, mikro bilgisayar veya mikro kontrol edici adı verilmekte. Klasik kişisel bilgisayarlarımızdaki yapı budur. Temelde anakart üzerinde bir mikro işlemcimiz var. Bilgisayarın RAM belleği bulunmakta. Bir de giriş çıkış birimler, işte klavyenin, farenin, ekranın, yazıcıların bağlanmış olduğu birimler bulunmakta. İşte çevresel birimler bu giriş çıkış birimleri üzerinden bağlanıyor. Bu yapı bir bilgisayar olarak ifade ediliyor. Ama burada dikkat edin, her eleman ayrı ayrıdır. Bir anakart üzerinde bunlar birleştirilerek bilgisayar haline getiriliyor. Burada sistemin beyni CPU'dur, merkezi işlem birimidir. Bunun işte 4 bitlik, 8 bit, 16, 32, 64 bit gibi isimlendirilmiş hali vardır. Bunlar nedir arkadaşlar? Örneğin sizin bilgisayarınızı sorsam kaç bittir? İşte 64 bit dediniz. 64 bit dediğiniz bilgisayarınızın aynı anda işleyebildiği bit sayısıdır. Yani 64 biti aynı anda işleyebiliyor. Bunu aynı zamanda sözcük uzunluğu da söyleyebiliyoruz. Bunu aynı zamanda o mikro işlemcinin veri yolunun uzunluğunda 64 bit olduğunu manasına geliyor. Bu o kadar önemli bir kavramdır ki koca bilgisayarın sınıflandırılmasında bile bunu kullanıyoruz. 64 bitlik bilgisayar, 32 bitlik bilgisayar gibi. Hafıza, hafızanın iki türü bulunmakta. Kalıcı olanlar ve geçici olanlar, ROM ve RAM. Bunun da çeşitli türleri bulunmakta. Bunlar sayısal tasarım dersinde görülmüştür. Her birinin artı eksileri vurgulanmıştır. Hangi türleri olduğunu belirleyebiliyorsunuz. Osilatör yine sayısal tasarım dersinde görmüşsünüzdür ki sayısal elemanlar çalışabilmek için saat darbesine ihtiyaç var. Clock pulse dediğimiz saat darbesine ihtiyaç var. Bu da bir mikro bilgisayar sisteminin uyumlu çalışmasını, farklı birimlerinin uyumlu, eşgüdümlü çalışmasını sağlıyor. İşte bu saat darbelerini üreten birime de osilatör deniliyor. Bu temel elemanların dışında bir takım isteğe bağlı olarak ilave donanımlarda sisteme monte edilebiliyor. İşte zamanlayıcıdır, bir takım veri yolları, adres yollarıdır, tampon devreleridir, bilginin tutulmasını sağlayan, kod çözücüdür, decoder gibi elemanlar da bulunabiliyor. Bir mikro işlemcinin çalışmasına bakacak olursak durum diyagramı şeklinde 3 temel durum vardır. Mikro işlemci dedik ki hafızadaki saklı komutları ardışıl olarak işleyen bir sayısal elemandır. O zaman bu komutları işleyebilmek için birinci aşama komutları okuması gerekiyor hafızada. Okumuş olduğu komutları yürütmesi gerekiyor. Eğer yürüttüğü komut bir durdurma komutuysa durur. Değilse ikinci sıradaki komutu alır, tekrar yürütür. Üçüncü komutu alır, tekrar yürütür. Ne zaman ki yürüttüğü komut bir durdurma komutuysa mikro işlemci duruyormuş gibi gözükür. Aslında durma gibi bir olay yoktur. Burada bir sonsuz döngü olayı kurgulanıyor. Bu durumda çıkabilmek için ise reset gerekiyor. Şimdi basit bir programa bakalım. İşte şurası bizim hafıza bölgemiz. Program kodlarının bulunduğu yer. Bakın üst seviyeli dillerdeki gibi dilsel bir ifade yoktur. Sayılar bulunmakta. İşte 4F bu bir komuttur. 5F bir komuttur. Komutun operasyonel kodudur, işlem kodudur. Şu ise komutun hangi adreste tutulduğunu, hafızanın 22. satırında 4F komutu tutuluyor. 23. satırında 5F komutu tutuluyor. Çalışma mantığını yukarıdaki durum diyagramında baz alarak birinci sırada çalışacak olan komutun adresi program counter'a yani program sayacına yükleniyor. Biz 4F'yi çalıştıracaksak bunun adresini PC kayıtçısına yüklüyoruz. Bu adres PC kayıtçısının hangi adresi varsa o adresin göstermiş olduğu komut 4F, o da instruction register yani komut kayıtçısına yükleniyor. Üçüncü adımda kontrol ünitesi var mikro işlemcinin içerisinde. Bu 4F dediğimiz komutun kodlarını çözerek buna uygun elektronik sinyaller üretip ilgili birimlere gönderiyor. Bu komutun çalışması demek oluyor.
Dördüncü adımda ise artık bu 4F komutu çalıştıktan sonra sıradakini alıp çalıştırabilmek için program sayacı içeriğini 1 arttırır. 0022 1 arttırdık, 0023 oldu. Ve tekrar birinci adıma dönüyoruz. 0023 adresinde ne gözüküyor? 5F komutu gözüküyor. Onu Instruction Register'a alıyoruz. Sonra bunun kodunu çözüp ilgili yerlere elektronik sinyal gönderiyoruz. Tekrar program sayacının içeriğini bir arttırarak bu şekilde ardışıl komutları çalıştırmış oluyoruz. Evet, şimdi mikro denetleyiciye bakalım. Mikro denetleyicide bu defa yukarıda ayrı ayrı gözüken işte hafızadır, giriş çıkış birimlerdir, işlemcidir, ayrı yongalar halinde olan, çipler halinde olan yapı tek bir yongaya üzerinde toplanmıştır. Yani tek bir kılıf içerisindedir. Buna mikro bilgisayar, mikro denetleyici ya da mikro kontrol edici adı verilmektedir. Bunun avantajı nedir? İlave bir kart tasarımına ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü 3 birimde tek bir yonga üzerinde toplanmış. Bu da maliyeti düşürüyor. Yani klasik yapıda işlemci, hafıza, giriş çıkış birimleri şöyle ayrı ayrı iken mikro işlemci, mikro denetleyici yapısında ise bunlar tek bir yonga üzerinde birleştirilerek elde edilen yapıya mikro denetleyici adı veriliyor. Bugün günümüzdeki birçok elektronik cihazlarda bu mikro denetleyici dediğimiz güçlü veya gelişmiş mikro işlemciler kullanılmaktadır. Bunların iç yapısına biraz daha yakından bakacak olursak işlemci 4 bit, 8, 16, 32 ya da 64 bitlik bir yapı olabilir. İşte hafıza türü hangisi kullanılacaksa, giriş çıkış birimi hangisi kullanılacaksa, zamanlayıcı bulunmakta, timer ünitesi, bir de clock pulse üreten birim. Tabi bunun bir de sistem yolu dediğimiz veri yolları, adres yolları ve kontrol yolları da bu tek yonganın içerisinde bulunmakta. Basitten karmaşığa doğru mikro işlemcilerin yapısına bakacak olursak günümüzde kişisel bilgisayarlarda da kullanmış olduğumuz Intel'in 86 tabanlı mikro işlemcilerdir. Bu ailenin ilk kullanılan türü 8 bitlik yapıdır. 80-86'lı mikro işlemcisidir. Bu yapıya bakacak olursak çeşitli kayıtçılar bulunmakta. DAR, PC, PC, Instruction Register, A akümülatörü, Data Register, aritmetik lojik ünite ve tampon devreleri, hafıza adres değerlerini tutan tampon ünite, veri değerlerini tutan tampon ünite ve dış dünyayla bağlantı, adres yolu ve veri yolu olmak üzere. Bu yapı nasıl çalışır? Komutu aldı, Yürüttü. Bakın yürütürken başka bir işlem yapamıyor. Komutu alırken başka bir işlem yapamıyor. Yani sırayla yapmak gerekiyor. Önce komutu aldı, yürüttü, sonra bir sonraki komutu aldı. Çalışma tarzı bu şekildedir. Aritmetik lojik ünite çeşitli matematiksel ve mantıksal işlemlerin yapıldığı ünitedir. Bunu ileride detaylı açıklayacağım size. Şimdi 16 bitlik mikro işlemciye baktığımızda bakın iki temel parçadan oluşuyor. Sol taraftaki parça 8 bitlik mikro işlemci ile aynı. Burada bir de veri yolu bağdaştırma birimi oluşturulmuş. Buradaki amaç nedir? Bakın sol taraf bir üstteki gördüğümüzün aynısı. Sağ taraf ilave olarak eklenen dış dünyadan veriyi alıyor. Bunu bir kuyruğa yerleştiriyor. Sırası gelen sol taraftaki üniteye aktarılarak işlemi gerçekleştiriyor. Yani biz dedik ki mikro işlemcinin çalışma durumları komut alma, yürütme ve durma. Bakın bunlar ardışık sırayla gerçekleşiyordu. Ama bu 16 bitlik mimaride karşımıza ne çıkıyor? Kayıtçıların 16 bit olmasının dışında komutu yürütürken, şu sol tarafta komut yürütülürken aynı zamanda yeni komut da alınabiliyor. Yani ikisi aynı zamanda yapılıyor. Komut alma ve yürütme aynı anda. Yalnız alınan komut o anda yürütülmüyor. Daha önceden alınmış, sıraya bırakılmış olan komut kuyruğuna yerleştirilmiş olan komutlar yürütülüyor. İşte komut alma ve yürütme aynı anda yapıldığı için bu mimari bir önceki mimariden en az iki kat daha hızlıdır. 32 bitli mikro işlemcilere baktığımızda burada yürütme biriminin sayısı arttırılmış. Bakın aritmetik lojik ünite, bunlar yürütme birimleridir. Mikro işlemcinin çekirdekleri olarak da ifade ediliyor. Burada bir de FPU var. ALU tam sayılı yürütme birimi, yani tam sayılarla işlem yapan aritmetik ve mantıksal ünite. FPU ise kesirli sayılarla işlem yapan bir ünite. Bu mikro işlemciye baktığımızda aynı anda iki tam sayılı işlem, bir tane de kesirli işlemi aynı anda yapabiliyor. Yani 3 tane işlemi aynı anda yapması mümkün. İşte günümüzde çok çekirdekli yapılarda şu yürütme birimleri, ALU, FPU dediğimiz birimlerin her birinin kendine ait kayıtçıları, veri yolları, adres yolları, tamponları bulunan ünitelerdir. Dolayısıyla her biri kendi başına ayrı küçük birer mikro bilgisayar gibi yorumlanabilir. Ama tümleşik bir yapıda bunlar birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışması mümkün. Bu da 32 bitlik mikro işlemci mimarisi.
Evet, mikro bilgisayarlar geliştikçe bir takım yeni özellikler ilave edilmiştir. İşte aynı anda paralel giriş çıkış yapılabilmesi, analog giriş çıkış yapılabilmesi, verinin seri veri giriş çıkışı asenkron veya senkron olarak yapılabilmesi, motor sürme birimleri PWM, kesme üniteleri, timer birimi, harici bellek bağlayabilme, dahili bellek türleri, seçenekleri ortaya konuluyor. Evet, buna benzer bir takım özellikler ilave edilmiş. Peki bu anlatılanlardan gördük ki, şunu da bahsedelim arkadaşlar. C dilinde bir program yazmışsınızdır. Bu programı yazdıktan sonra derlediğinizde, derlediğiniz dizinin içerisine baktığınızda hex uzantılı bir dosya görürsünüz. Hexadesimal uzantılı bir dosya görürsünüz. Bu üst seviyeli dilde yazmış olduğunuz bir programın 16'lık sayı dilindeki karşılıkları, yani mikro işlemcinin çalıştıracağı rakamları görüyorsunuz orada. O komutlar 16'lık sayı sistemindeki kodlara dönüşüyor. Bu kodlar mikro işlemcinin çalışmasını sağlayan operasyonel kodlardır. Evet, mikro işlemci seçiminde işte en iyi mikro işlemciyi seçeyim tarzı doğru değil. Probleminize uygun işlemciyi seçmek doğrudur. Çünkü yani probleminiz sizin 4 bitlik bir işlem gücü gerektiriyor. Siz bunun yerine 64 bitlik mikro işlemci seçmeniz mantıklı değildir. O yüzden size ne kadarlık bir işlem gücü gerekli? Bunu belirliyorsunuz. Ne tür bir bellek? Kalıcı bellek mi? Geçici bellek mi? Veya kalıcı ROM'un hangi türü? ROM, PROM, EPROM, E-kare PROM hangisi kullanılacak? Onu belirliyorsunuz. Ne kadar giriş çıkış ucuna ihtiyacınız var? Dış dünyadan ne kadar sensör bağlamışsınız? Dış dünya ne kadar çıkış vereceksiniz? Bunlar önemli. Bir de özel donanım. Yani analog dijital dönüştürücü sizin için gerekli değilse bu donanımın olmasını tercih etmeyin. Çünkü bunlar ekstra maliyet demektir. Ekstra güç harcanması demektir. Ve seri üretim yapıp bir imalat yapacağınız zaman da maliyeti yükselten donanımlardır. O yüzden probleminizi ortaya koyup bu problemin gerektirdiği niteliklere uygun işlemci seçmeniz doğru bir yaklaşım olacak. Evet, bir de kod koruması var. Yazmış olduğunuz kodları, program kodlarını başkalarının görmesini engelleyici bir koruma özelliği. Yani bu önemli ise başkaları girip değiştirmesini istemiyorsanız kod korumalı bir mikro işlemci seçmeniz daha doğru olacaktır.